Yüce Rabbimden ee, iyi olmanızı, huzurlu olmanızı, sağlıklı olmanızı dilerim. Ee, araç kullanırken siz siz olun. Asla telefonla oynamayın, konuşmayın. Tutmayın elinizde. Çok dikkat edin. Sevgiler. Size biraz etrafı gezdireceğim inşallah. Kısa bir yolculuk. Sevgiler, selamlar. Havanın güzelliğini görüyor musunuz sevgili dostlar? Muhteşem. Nefis bir hava var. Bugün yağışlı bir gündü, puslu bir gündü sabah. Ama çok şükür şimdi hava mis gibi. Gökyüzü harika. Neyi bekliyor acaba araba? Hayret bir şey. Gerçekten hayret bir şey. Resmen köprüde duruyor araç ya. Akıl alır gibi değil yani. Ne dörtlüyü yakmış ne arıza bildiriyor. Ama resmen duruyor yani. Kardeşler, yapacak bir şey yok. İşte araçların birbirine saygısı olmazsa ondan sonra trafikte sıkıntılar cereyan eder sevgili dostlar. Ama gökyüzünün muhteşemliğini görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Yerleşim yerlerinde yavaş yavaş gidiyoruz sevgili dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada? Umarım iyisinizdir. Güzel yorumlar yapabilirsiniz. Yayınımızı beğenebilirsiniz. Hangi şehirden katılıyorsunuz yayınımıza? Yakınlarda mısınız? Ünyeli misiniz? Ünye'de misiniz?
Gerçekten gökyüzü muhteşem bu arada. Evet, burada kızımızı alacağız inşallah. Burada araba yoksa evet. Fatma çöpe oraya döksene kızım. Fatma.
Hı hı. Düşünüyorum.
Tamam, neyse bir daha.
Her şey yolunda döksek.
Bir daha ne dökersin, bir şey olmaz. Evet, kızımızı aldık okuldan. Şimdi döndük. Eve gideceğiz. Bir tane BİM'de duracağız. Ve evden verilen siparişleri alacağız inşallah. Nasıl geçti okul Fatma Nur?
Orta.
Takdir
Zaten takdir alıyorum.
alıyor musun?
Evet.
doksan oldu mu?
Yok, seksen beş takdir mi sen?
Gerçekten mi?
Hı.
Ortasında sohbet etme. <clears throat> Kenara çek arabanı, sohbetini yap. Sabaha kadar yap. Ama yolun ortasında sohbet olmaz yani. Şimdi buraya bir yere kısa bir park. Bir okul şeyde yaparız değil mi Fatma? Bizim oradaki BİM'e gideriz değil mi? <coughs> Evet. Fevzi Çakmak Mahallesi'ni yavaş yavaş geçiyoruz. <clears throat> Bir araç çıktı. Yavaş gitmemiz gerekiyor. Belli olmaz, bir tane daha gelebilir. <coughs> Evet. Allah'ın Allah'tan dolmuş yolu bizim yolumuzda değil Allah'tan. Şu ileride döneceğiz. Ve onunla dolmuşta bir bağlantımız olmayacak. İnşallah. Burayı geçtikten sonra Bir adam selam verdi ama kimdi bilemedim. Şimdi o. Teşekkür ediyorum dolmuşçu kardeşe. Yol verdi. Bizim için çok değerli. Birbirimize saygı göstermek, yol vermek trafikte çok önemli. Ve bunları anlatıyorum sizlere ama bir kişiye böyle kaza yapmasına engel olabilsek gerçekten çok kıymetlidir. Sevgiler, saygılar kardeşlerimize. Yanımızdaki araç uçarak geçti. Biraz da hızlı geçiyor. Bu hızlı geçişler her zaman sıkıntı yaratır sevgili kardeşlerim. Çok güzel, gökyüzü muhteşem. Saatlerce izlenir yani. Harika gökyüzü gerçekten de. Yayınımızı beğenmeyi de unutmayın sevgili kardeşlerim. Güzel yorumlar geliyor. Teşekkür ediyorum. Cansınız. Allah razı olsun. Sizler varsınız diye bizler varız sevgili kardeşlerim. Buradan da manzara, gökyüzü çok güzel. İnsanın içi açılıyor hava güzel olduğu zaman. Yağmur da güzel ama her zaman değil. Evet. Yola gireceğiz. Şimdi araç yok. Çok şükür. Girdik. Şimdi sağa döneceğiz. Önümüzde kocaman bir kamyon var. Girdik yola. Çok şükür kazasız belasız devam ediyoruz. Demek seksen beşi geçtim Fatma Nur Hanım. Bu yarın sınav var mı?
Evet.
Var mı?
Evet.
Allah Allah. Peki.
Diğer hafta yok.
Diğer hafta yok. Yani bu hafta sana iş yaptıramayacağız yani. Öyle mi? Evet mi? Ev işi yok diyorsun.
Yok diyorsun.
Sadece bir şeylere odaklanmak yeter.
Ha, o zaman yapacak bir şey yok.
Anla, anlıyor musun?
Anlıyoruz Fatma Nur ama neden odanda korkmuyor musun? Korkuyor musun odada? Odanda? Kork. Ali, Ali'yi de korkak yetiştirmişiz. Aynı kendimiz gibi. Bu da korkuyor. Evet, önümüzde giden kamyondan kurtulduk. Sağa geçti çok şükür. Buradan sola döneceğiz. Fatma Nur. Hadi sen çöpü döker misin? Ben de yayını kapatayım. Teşekkür ediyorum. Fatma Nur, sana Allah zihin açıklığı versin. Başarılar diyor bir abonemiz. Teşekkür ediyoruz. Fatma Nur, teşekkür ediyor musun?
Hı
Duymadık.
hı. Hı.
Teşekkür edeceksin böyle. Teşekkürler de.
Teşekkürler.
Fatma Nur teşekkür ediyor. Sevgiler, saygılar. Takip ettiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve her zaman yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, bir teşekkürler sizde. Ee, bir sonraki yayınımızda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Ee, Allah yar ve yardımcınız olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Teşekkürler. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Sevgiler. Bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın. Uzun kısa videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esen kalın.